Evet.
Sen olmuşsun sen
Müf- Müftü abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Allah'a şükürler olsun.
Ee, e, sağ olasın.
Sizleri sormalı.
Böyle bizi ziyarete gelmişsin.
Evet.
Ayağına sağlık.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bizi şereflendirdiniz.
Sağ olun.
Ee, kaç yılında Birecik'ten gittiniz?
1959'da çıktım.
1959.
Evet.
Bayağı olmuş ya. Kaç sene olmuş hemen hemen? 60 sene mi olmuş?
60 sene falan oldu işte.
He.
63. 63 sene oldu.
63 sene. Mesleğin nedir Müftü abi?
Erkek kuaförüyüm.
Ha, Erkek kuaförüsünüz. Buradaki bu şey akrabam dediniz.
Akrabamdır, amca çocuğuyuz.
Fırıncı kovarda.
Fırıncı Hovarda Kadir benim abimdir.
Ha senin abin Ali falan yeğenin mi şimdi çalışan onlar?
Ali yeğenimdir.
Ha. Evet. Birecik'i nasıl görüyorsunuz yani şu anda?
Birecik çok güzel bir memleket.
Evet.
Seviyorum memleketimi de aynı zamanda.
Evet.
İnsanlarını da seviyorum.
Her sene geliyor misiniz?
Her sene gelemiyorum, müsait olmuyoruz bazen.
Ha.
Ama işte böyle fırsat buldukça kaçıp geliyoruz.
Evet. Özlem duydukça gelirsiniz.
Evet, tabii ki.
Evet. Memleketimiz gerçekten güzel bir ilçe.
Evet, güzel bir memleketimiz var.
Şanlıurfa'nın en güzel ilçelerinden birisi.
En güzel ilçelerinden biridir.
Evet.
Yani hem medeniyet yönünden, hem kültürü yönünden, hem insanlık yönünden çok iyi bir memleketimiz var.
Evet. Evet. Müftü abi he?
Fark etmez müftah de bir şey olmaz. Tamam tamam.
He. Çoluk çocuk kaç tane Müftü abi senin?
İki tane kızım var.
Evet. Allah ömürlü etsin.
Amin cümlesini.
Evet. İstanbul'da mı oturuyorlar bunlar da?
İstanbul'da oturuyorlar.
Birecik'i unutmuşlardır artık.
Birecik'i bilmezler çocuklarım, yalan yok.
He, bilmezler.
Bilmezler.
Evet. O Ali'nin kardeşinin oğlu Ali Fırıncı.
Evet, var.
Onun çocuğu çocuğu da sarışın sana benziyor.
Evet benzer.
He.
Ama ben sarışın değilim ama ha.
He?
Ben sarışın değilim.
Ya işte yani sarışın kumral yani ben demek istedim.
Evet. Evet, kumral ha, kumral.
Şimdi Ali abi esmer.
Evet.
Abin de esmerdi.
Abim de abim de sarışındı.
Yok lo.
Kumraldı, o da kumraldı.
Allah Allah.
Tabii. Bu arada da kumraldı.
He.
Ama söz yok. Dağ gibi adam.
Dağ gibi adam tabii.
He.
Niye hovarda değiller?
Onun fuarda demesinin sebebi alkolikti.
Lakabı. Evet.
Çok alkol içerdi, kavgacıydı gençliğinde.
He.
Ondan adını fuarda takmışlar.
Bayağı oldu bence. Ha, 20 sene oldu mu vefat edeli?
Oldu, o- 32 sene oldu.
32 sene. Vay vay vay.
Evet.
Yıllar çabuk geçmiş.
Herhalde çabuk geçiyor.
Evet.
Peki Müftü abi Birecik'lere bir diyeceğin var mı buradan?
Vallahi Birecikler Birecik'e iyi baksınlar. Daha iyi ilgilensinler. Daha güzelleştirmeye çalışsınlar.
Evet.
Dışarıdan gelip de Birecik'i e, iş sahası açsınlar.
İş sahası aslında.
Birecik'te. Okullar açılsın.
Evet.
Hani medeniyet adli şey olsun yani. İleriye doğru gitsin yani.
Evet.
Bilecikli dışarı gitmesin.
Bireciklerin için yani o kadar turistik yerlerimiz var, bilmem neyimiz var. Örneğin bugün mesela diziler çekiliyor. Urfa'yı gösteriyor, Antep'i gösteriyor, Birecik'i atlıyor. Şimdi bunlar Urfa'ya giderken de Birecik'in içinden geçiyorlar. Niye atlıyorlar bunu yani?
Aynen. Ha.
Evet.
Doğru söylüyorsun. Burada da bir dizi çevirmeleri lazım.
He, burada da bir ilçe var. Burayı da tanı. Halfeti'ye gidiyorsun ama Birecik'e gitmiyorsun. Halfeti'ye gitmek için Birecik'in içinden geçiyorsun.
Evet.
Niye Birecik'i çekip de göstermiyorsun?
Doğru söylüyorsun.
Evet. Yani Birecik'i bu kadar da dışlama, dışlamasınlar yani.
Evet.
Burada yani bizim kazamız Urfa'nın en medeni kazasıdır yani.
Evet.
Evet, kültür yönünden, konuşma yönünden daha rahattır, daha kibardır.
Gerçekten öyle. Evet.
Daha cana yakın insanlarımız vardır.
Yabancıya karşı daha saygılı.
Evet, tabii ki, tabii ki. Hani dediğim gibi yani dışlamanın anlamı yok işte. Geliyorsun Antep'e kadar. Antep'e Antep'e geçiyorsun. Urfa'ya gidiyorsun, Birecik'ten geçiyorsun, Birecik'ten laf etmiyorsun hiç.
Birecik'te konaklama tesisi yok.
Konaklama tesisi yok. Bir şey yok yani.
Konaklama tesisi yok.
İlgi yok yani, ilgi yok.
Evet.
Yabancının girip çıkması lazım ki esnaf da iş yapsın.
Çıkması lazım tabii ki. Tabii ki, tabii ki.
Konak, konaklayacak o, konak otel yok.
Evet.
Bir şey yok.
O, tabii, tabii, tabii.
Güzel oteller yok.
Oteli yok, bilmem nesi yok. Yani daha medeni, daha sosyal faaliyetleri yok yani.
Sosyal faaliyet yok.
Yani şehir dışına yapmışsın neye yarar? Sen şehrin içine yap bunu.
Evet. Doğru söylüyorsunuz.
Evet.
Bir memlekete yabancı girip çıkması lazım ki hareket olsun.
Tabii, tabii. Tabii, tabii, tabii. Yani hem de öyle. Yani gerçeği söylüyorum ben.
Gerçek evet.
Dizilerde de gösteriyor mesela.
Evet.
Ee, yöresel yerleri geziyorlar. Geliyorlar Halfeti'yi gösteriyorlar.
Ha.
Urfa'yı gösteriyor. Zaten Gaziantep'ten biraz Urfa'nın arasında kalıyor. Orayı niye çekmiyorsun?
Evet.
Oranın niye kültürünü göstermiyorsun?
Tabii.
Yani, yani
Kel aynağımızı gösteriyor.
İyi ki kel
ha, iyi bir kelaynağımız var. Geliyorlar sadece kelaynağın orayı çekiyor.
Ha.
Birecik nerede?
Aynen.
Adını geçiriyorsun.
Tabii.
Kelaynak diye geçiriyorsun.
Evet.
Birecik diye geçiriyorsun. Ama Birecik nerede? Kelaynak var da Birecik nerede yani?
Evet.
Yani ona niye bakmıyorsun yani? Onu niye gezmiyorsun?
Doğru.
Evet.
Peki, teşekkür ettik Müftü abi röportajınız için.
Ben teşekkür ederim bu röportajı benimle yaptığın için.
Evet, çok sağ olun.
Sağ olun, iyi akşamlar cümleten.
İyi akşamlar.
Bütün Bireciklere selam olsun.
Aleykümselam buradan. Böyle bir arkadaşlarını da alalım izlersin.
Peki.
Şöyle bir.
Ya ya. Sen sen de al.
Ben böyle yani gerçek söylüyorum. Hep dizilerde falan Evet.
Evet.
bu yöresellerde dikkat ediyorum. Antep'i çekiyor, Urfa'ya gidiyor. Urfa'ya giderken bu köprüden geçiyorsun. Niye Birecik'i çekmiyorsun? Niye uğraşmıyorsun? Niye göstermiyorsun?
Ya şimdi Birecik'te iş sahibi olsa.